Bu üzüm çok ağır gelen üzüm. 4 kilo 5 kilosu var.
Ne diyorsun abla be?
Evet, festivallerde oldu, yarışıldı.
Sizin üzüm güzeliniz var mı böyle salkım olarak?
Var.
Birincilikler mi var?
Birincilikte ilk sene yani şey oldu, bizim çocuklar girdi dereceye. Kızımız üzüm güzel oldu.
Hadi.
Ya.
Hadi. İsmi ne üzüm güzelinin?
Gamze Aydın.
Bunları nereye götüreceksiniz abla?
Bunlar Malatya'ya gidiyor.
Sebep siz niye yemiyorsunuz?
Bizim yememize bitmez. Mecbur idaremiz, her şeyimiz, güvencemiz ona bağlı.
Kazandırıyor mu efendim?
Vallahi satışlara bağlı. Eğer piyasa fiyat yüksek olursa bizler de faydalanırız, karımız oluyor.
Abla sen bir borsa uzmanısın ya. Siz bakmayın ablanın öyle tarlada üzüm toplayı topladığına. Avrupa Birliği'ne bizi alırlar mı?
Vallahi girsem ben Hollanda'ya gideceğim ablamın yanına.
Bir tek senin işine yarayacak zaten.
Ablam öyle dedi, Avrupa Birliği'ne girsek dedi <laughs> seni götüreceğim.
Sen kaç yıldır görmüyorsun ablanı ablam?
Ablamı vallahi bu yaz geldi de yani 2 senede bir gördük, şimdi yılda bir gördük, bir yılda bir.
O zaman sen bir 15-20 sene daha bekle. Bizi bunlar <laughs> alacaksa bile sen ablanı görmen bizim Avrupa Birliği'ne kaldıysa sen bir 20 sene hasret çekeceksin.
Belli belli. Çok çok zaten <laughs> 20-30 sürer. <laughs> Yani.
Bu üzüm nasıl yetişir annem?
Üzüm vallahi işte dalından kesilir çubuk. Onu köklendirir, tarlaya işte böyle düzgün şekilde ekilir.
Her sene ekmek zorunda mısınız?
Yok bir sene, bir iki sene ekeriz kendi gücümüze yapabileceğimize kadar. Ondan sonra ona çalışırız, bakarız, emek çeker. Tekrar onu işte yetiştirip böyle satarız. Yani kendi gücümüze göre fazlasını yaptık mı onu zarar ederiz. Çünkü telef olur, yetiştiremez. Bak yine de bunu da bak bu aya bu tarihe kalması işte yetiştiremek iki kişilik. İşçiden de yapamayız.
İki kişi mi? İki kişi.
İşçi de bize şey olmaz yani. Başa çıkamaz işçiden. İşçi bize geldi mi mesela masrafı hep işçiye vermek zorunda kalır.
Ben biliyordum başıma böyle bir şeyin geleceğini de. Hadi neyse. Ver abla. Sen de çek. Biz başladık işe. Kökten mi alıyorduk bunları?
Kahverengi yerinden koparacağız.
Sen işçi...
Salkımın kahverengi yerinden.
Senin meselen anneciğim işçinin aldığı para değil. Seninle geçim zor.
Ya işte dikkat olacak ki onu da biz <laughs> geldim tek olacak.
Allah senin gelinlerine
Ama dikkatli yapmasak da biz mesela götürüp de orada aynı gün 50 kasayı satıp gelemeyiz.
gelinine o zaman.
İşçiliğini temiz yapacak.
Sen günde 50 kasa mı satıyorsun?
Biz bugün akşama kadar 130 kasa tutmuşuz. Beyim ben sağ olsun bir de görümcemin oğlu.
Niye almıyorsun bileziktir, pırlantadır?
Bir tane almış. Bir tane almış, canı sağ olsun.
130 tane kasa satıyorum be.
Evet. 80 tane.
İnsan evladı bu hanım da, insan bir şuradan şuraya kadar bir...
Ey mecbur. Destek yapmasak olmaz.
Olmaz böyle annem, olmaz. Ben gördüm. Tut ki yani kardeşinim senin, böyle enişteye kızarım ben yani.
Evladım. Yok yok kızma, yine Allah onun bir gün eksikliğini vermesin bize.
Amin. Kamil abi, enişte sen de yap bir şeyler ya.
Vallahi bir şey yok işte bizde.
Ne yapıyorsun? Bir tane bilezik almışsın ya. Onu mu söylüyorsun bize?
Vallahi bu şimdi bu yani bu şeyden dolayı
Babanın ismi neydi anne?
Babamın ismi Ahmet.
Gider söylerim bak Ahmet dayıma.
vallahi <laughs>
Söylerim Ahmet, sen bilirsin yani. Annenin ismi neydi anne?
yani
Nimet.
Nimet teyzeme bir söylersen.
şimdi var ya bu üzüm fiyat bakımından var ya fiyat bakımından biz şimdi biz şey yani bizim üzüm gerçekten 1 milyondan aşağı satmamamız lazım.
Ya kıvır. Tabii üzüm. Tabii fiyat, tabii rekolte, tabii. Tabii. Nerede tabii. Doğru, doğru, doğru. Hakikaten 6 tane de yemeyecektik Antalya'dan işte.
Adnan sen de gel yanımıza.
Öyle oldu be, futbolcular paralarını al. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun be abi? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Ben diyorum ki anneme niye diyorum bilezik bilezik almıyorsun diyorum.
Ya zamanı geldi mi onu da alayım. Yani şimdi valla düşüncemiz bir araba alak.
Ya bu zaman ne zaman gelecek?
Yani traktörümüz var da bir araba alalım. Yani kendim için değil.
Arabayı kendine alacaksın tabii.
Hani kendi malımızı değerlendirmek için. Ben mesela Malatya'ya gideyim, Sivas'a götürük, Diyarbakır, Erzurum. Bunlara her tarafa üzüm gidiyor.
Abicim atacaksın sırtına götüreceksin. Yengem bileziksiz bırakmayacaksın o kollarını. Gerekirse atacaksın otobüse gideceksin. Var mı öyle bir şey?
Vallahi.
Önce bilezik değil mi annem? Araba alacakmış.
Önce idaremiz, ondan sonra. İdaremizi yapalım. Çocuklarımızı hiçbir şeye heveslendirmeyelim.
Kız sen hiç mal falan yapamazsın. Hiçbir şey aldıramazsın kendine. Hadi. Daha araba alacak patron. Kahverengi yerinden koparacağız. Bak koca salk hakikaten yani kilo be. Olmadı, beceremedim mi? Yapamadım mı?
Allah.
Yapamadım mı?
<laughs> Yapamadı.
Yapamadım mı?
Yapamadı. Mahcup etti.
Neyi mahcup et?
Elazığ mahcup ettin, yapamadı.
Dur, dur bak hemen umudunu yitirme. Ben baştan öyle tembel görünürüm. Sonra açılırım ben. Abla öğrendim ben galiba ya. Bir de ayıklayacağız bunları. Çürükleri ayıklıyor muyuz?
Alıyoruz tabii.
Çürükleri alıyoruz. Canım alıyoruz seni o zaman, gel. Gel seni alıyoruz. Çürükleri ayıklayacakmışız.
Güzellerin içinde de sevdiğim bir
Abla.
Bu üzümden siz neler yaparsınız? Sadece yer misiniz bunu?
Yeriz de pestil yaparız.
Pestil.
Evet, orçuk yaparız.
Buyur.
Orçuk derik biz burada, sucuk da değil. İşte pekmez yaparız.
Üzümden sucuk olur mu canım?
Olur. Cevizleri ipe dizeriz. Üzümün suyundan
Anlatma. Yap.
yapacağım da şu anda imkanım yok.
İyi, üzümlerini topla. Geliyoruz biz. Harput'a çıkıp geleceğiz.
Buyurun gelin.
Harput'a çıkıp geliyoruz bak.
Tamam.
Neydi? Orçik.
Orcik.
Elazığ orçiği.
Evet.
Orçik az sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.